Güzel de bir Arap gazetesi, El Hayat galiba, manşetten vermiş, diyor ki diktatör önce toplumun aklını alır. Çok hoşuma gitti yani. O bir diktatör anlatılır, sonra diktatörün yok oluşu, sonra büyük değişim anlatılır. Özellikle Hacı Bektaş'tan da imalar vardır. Mesela kendi cenazesini, cenaze namazı kendisi kılar. Orada vardır mesela, Donuklar'da da öyledir. Ve kendini kendi kefenler filan bu şeyde vardır. Aynı yazısı böyle. Bu roman bir Batı dilinde Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da filan yayınlansaydı gazetelerde sayfalarca yazı yazdırırdı. Ne demek istedi? Ne demek istiyor? Çünkü bir sürü imaj kullanıyor dedi. Ve rahmetli o kadar mütevazi, bak ben ondan sonra gelen nesiliz. Buna rağmen benim hakkımda böyle bir şey yazıyor. Yani birileri çıkıp 10 tane roman çıkarabilir ve tarihi yeniden yaşatmıştır. Şimdi derler ki Ivanhoe yazarı şeyleri, şövalyeleri mezarlarından çıkarıp böyle yürütmüştür. Çoğunuz seyretmiştir Ivanhoe'yu falan. Rahmetli Niyazi abi de bunu başarmıştır. Yani tarihi eserlerinde gerçekten bunu başarmıştır. Onlar canlanır karşımızda. Yani yaşarız yani onları. Onların içimizde hissederiz. Zaten ben hep öğrencilerimle anlatırken şöyle derim. Bir eserin büyüklüğü nereden anlaşılır? Sizin bakış açınızı değiştiriyorsa farklıdır. Gibi böyle devam edecek dedim ya. Yani hakikaten üçüncü ve dördüncüsü roman diye bin şahit ister. Öyle bir şey de değil. Dedi ki ya dedi para veriyorlar yazıyorum dedi. <laughs> O bir. İkincisi benim en iyi romanım dedi. Deniz Küstü ve Topal Karınca mı ince. Bunlar ikisi de ince olduğu için dedi kimse almıyor. Adam dedi kütüphanesine koyacak böyle arkadan Yaşar Kemal diye okunacak dedi. Onun için ben durmadan yazıyorum. Şey yapıyorum dedi. O, yani dedik, o Demirciler Çarşı cinayeti çıktığı zaman rahmetli Cemil Meriç demişti ki keşke 10 ton kömür taşısaydım bunu okumasaydım. <laughs>
Hatta ortaokul seviyesinde bir roman dediğini hatırlıyorum Cemil Meriç.
Tabii tabii. Burada hemen şunu söyleyeyim. Hani şeyin bir lafını her yere yazdık ya. Edebali'nin devleti yaşat ki insan yaşasın, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Küsmek bize şey, Osman Bey'in nasihatleri var ya.
Birleştirmek
Bunlar Tarık Buğra bunları ilk defa yazdı ve ilk defa edebi eserin tarihi ezdiğini gördük yani. Şimdi her taraf bunu <laughs> yazıyor. Öyle bir şey yok. Ondan kalan hiçbir şey yok yani. Edebiyat'ta. Aynen şey gibi. Hani Shakespeare'in meşhur lafı var ya, senden Brutus. Tarihte öyle bir şey söylenmiş bilmiyoruz. Yok öyle bir şey. Ama Shakespeare'in eseri onu geçmiş. Onun için
Hocam Yorgun Savaşçı'yla Kemal Tahir'in romanı ikisini mukayese etme imkanımız var mı? Yani yakın tarihe baktıkları için.
ha,
Yorgun Savaşçı Kemal Tahir'in, Tarık Buğra'nın da Küçük Ağa.
Yorgun Savaşçı.
Bu iki değil mi?
Ha, Küçük Aile tabii.
Bu iki evet, bu ikisi birbirine yakın tema olarak.
Ha, Küçük Aile ikisini mukayese. Önce şunu bitireyim de. Şimdi Osmancık romanı çıktı zaman ben ikisini mukayese ettim. Tarık abi de biraz kırılmıştı. Çok farklı diye. Sonra barıştık. Çünkü orada yapılması gereken Anadolu kültürünü iyi bilmekti. Neden? Çünkü Hristiyan şeyler, Frensler Müslüman oluyor. Bunun romanını yazmak için İncil'i iyi bileceksin. Kur'an-ı Kerim'i iyi bileceksin. Başka çaresi yok. Mesela ben Ayasofya'nın şimdi orada tabii şeyde tamamen biraz da Marksist açıdan bakıyor Kemal Tahir.
Ben karıştırdım.
Marksist açıdan demeyelim de şöyle diyelim. Bu Asya tipi üretim diye bir şey icat etmişlerdi. Sencer Divitçioğlu vesaire şu bu. Önce bunları Ömer Lütfü Barkan yürüyün dedi. Bunlar yürüdüler, sonra ipleri bir çekti. <laughs> Hepsi darmadağın oldu. Pre-komünizm filan, işte pre şey filan, Osmanlı'da toprak düzeni bilmem oraya dalmışlardı. Ve o açıdan gidiyor ve tamamen kılıç oyunları, kavga, dövüş öyle gidiyor. Bir de toprak meselesi böyle yakın ilişkim olduğu için sürekli evine gidip geliyordum son zamanlarda. Bir adam yaratmak oynadığı zaman Fransız başkonsolosu geliyor, omuzuna dokunuyor. Necip Bey, senin yerin burası değil diyor. Bu ülke senin yerin değil diyor. Hakikaten daha sonra ben onu yazdım. Necip Fazıl dedim, bir çölde bir çığlık olarak vardır. Ama dedim Necip Fazıl bir Fransa'da, bir İngiltere'de dünyaya gelse eserlerini verseydi bütün dünyayı etkilerdi. Bence bir adam yaratmak olsun, öbürleri olsun, o piyesleri dünya çapında eserlerdir ya. Fakat ben onu şey söylüyorum, Tarık abiyi söylüyorum, rahmetli Tarık Buğra'yı çok da memnun kalmıştı. Bu vurun kahpenin cevabını Küçük Ağa ile vermiştir Tarık Buğra. Yıllar sonra vurun kahpenin cevabı Küçük Ağa'dır bana sorarsanız.
Şimdi bunlardan
Bir de Sinekli Bakkal var hocam.
onu söyleyeceğim size.
Evet.
Sinekli Bakkal gerçekten biz varız orada yani. Her şeyde biz varız. Yani küsüyor gidiyor ya, Türkiye'yi terk ediyor. Şu ikilenen yedi. Yani Fatiha suresi iki defa nazil olduğu için Fatiha yerine Seb'al hem Medine'de hem Mekke devrinde rivayet göre nazil olmuştur. Onun için Seb'al Mesani'dir sözüm diyor. Ve Şeyh Galip'te bir sürü şey buna benzer imajlar var. Bunları bilmeden çıkamazsın işin içinden. Ama bu da bari diyor önünü, kendini ön sıraya koyma diyor ya. Hem şeyhim diyorsun hem en öne kendini yazıyorsun. Burada bari ikinci <laughs> sıraya <laughs> zaten espri söylenir ya. Cumhuriyet döneminden iki tane şair almışlar. Larousse diyorlar. Biri kim diyor. <laughs> Üstad. Biri kendi o kadar emin kendine yani.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
İle romancı tartışıyor. Ve bu Ahmet Mithat'tan 100 sene sonra Unamuno Sis'te aynı tekniği kullanıyor. Tabii Ahmet Mithat o bilmiyordur, haberi yoktur da kullanıyor. Sonra meşhur piyas yazarı Pirandello, o da aynı tekniği kullanıyor. Ama ilk yapan Ahmet Mithat. Ama bizim bundan haberimiz yok. Yani şeyi eleştirmek için söylemiyorum. Necip Fazıl'ın bile haberi yok ya. İlgilenmemişler çünkü. Yok, onları yok saymışlar. YouTube'da bulabilirsiniz. Bir program da yapmıştım yani şeyle ilgili. Pushkin'le ilgili. Yani demek istediğim adamlar birbirinin devamı olarak geliyor, birbirini anlatarak geliyorlar ve ondan sonra damgamızı vurduk diyorlar. O bir. İkincisi, ben şimdi birkaç televizyon programında da şöyle, sizin ideoloji örgüsündeki başlıkların aynısı Ahmet Mithat da kullanmış. <laughs> Üstad şöyle döndü baktı. Biz onu dedi piyasa romancısı zannediyorduk dedi. Bu işlere de mi uğraşmış dedi. <laughs> Şimdi şeyi bitireyim. İndik şeyden, taksiden. Üstad 10 lira verdi. Pazarlık etti ya, şoför üstünü verecek. Almadı. Bu senin hakkın dedi. <laughs> Benim dediğimi kabul ettin dedi. <laughs> Üstad böyle bir adamdı yani Necip Fazıl demek. Taksi çevirdi. Kaç para dedi? Adam 10 lira dedi o zaman parasıyla. Bugünkü hatırımda. Burada çok enteresan bir espri var. Onun için anlatıyorum. Dedi ki ben maruf bir adamım dedi Üstad. <laughs> Sen bunu dedi indir biraz. 8 lira vereyim sana dedi. Adam baktı maruftan ne anlıyor ki taksici. <laughs> Dedi, tamam dedi amca ben seni sevdim dedi geç. <laughs> Üstad öne oturdu. Biz arkada gittik böyle.
Yazdığım eser bu. Fakat Türkiye'de kimse ilgilendirmedi. <laughs> Mısır'da herkesi ilgilendirdi. Mesela bu Fransız Edebiyatı Profesörü Züheyr Hanım yayınların başına geldiği zaman bakıyor bir Türk yazarı, merak etmiş, okumuş. Hemen tercüme eden öğretim üyesi arkadaşı çağırıyor. Diyor ki ben diyor Müslümanların bu seviyede roman yazacağına inanmıyordum diyor. Bunu 250 bin basıyorum, bütün Arap dünyasına dağıtıyorum diyor. Rakamların özelliği vardır. Şimdi bu 7 ilk defa belki burada duyacaksınız. 7 Arapçada sonsuzluk ifadesidir. Bunu nereden biliyorum? Muhammed Tanci vardı. Hepiniz bilirsiniz. Hayrettin Karaman, Bekir Topaloğlu hocaları bilirsiniz. Bunları yetiştiren hoca. Rahmetli. Kızı da benim yakın arkadaşım. O söylemişti. Dedi ki Arapçadaki bu 7 rakamı sizdeki 40 rakamı gibidir. Siz nasıl diyorsunuz bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Arapçada 7 işte onun karşılığı.